Merhabalar, şu anda Beylikdüzü Balık Hali'ndeyiz. Şu anki coşkunuzu ve mutluluğunuzu bizimle paylaşır mısınız?
Efendim beş senenin özlemi bir hafta sonra so- son buluyor. İstanbul özlediğinden kavuşuyor. İstanbul sevinçli, İstanbul neşeli. Balıkçı Kenan daha neşeli. İstanbul aradığını bulmuştur.
İstanbul bu dünyanın tam ortası göbeği, seksen altı milyonun gözlerinin bebeği.
Huzuru, rahatı bulmuştur. O
Yerlinin yabancının gözü sende İstanbul, İnsanlık tarihinin izi sende İstanbul. Emin olsun insanlar güzel günler görecek, yemin olsun İstanbul muradına erecek. Emin olsun
İstanbul muradını eriyor.
görecek.
İstanbul muradını eriyor. Beş senenin özlemi bitiyor. Murat Kurum efendim, hoş geldin, hoş geldin. Teşekkürler İstanbul. İstanbul muradını eriyor. Hoş geldin Murat Kurum. Teşekkürler İstanbul. Teşekkürler Türkiye.
Dostlar kılıç kuşananındır, oylarımı seçimde halkı düşünenimdir. Bir Nisan sabahında bütün yüzler gülecek, işi bilenler gene iş başına gelecek.
Yakalarsın.
Beylikdüzü'ne hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir İstanbul sevdalısı olarak İstanbul'un her yerini geziyorsunuz. Şu anda da Beylikdüzü'ndesiniz.
Evet, evet.
Beylikdüzü için neler söylemek istersiniz?
İnşallah Beylikdüzü hasreti otuz bir Mart'ta bitecek. Mustafa Başkan'la birlikte eser hizmet siyasetine kavuşacak. Hep birlikte işte bugün esnafımızla birlikteyiz. Yarın vatandaşımızın ihtiyacı neyse o ihtiyacı gidereceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İstanbul'un muradı olacak. Beylikdüzü'nde Mustafa Mustafa Günaydın gelecek. İnşallah herkesin yüzü gülecek. Eyvallah. Eyvallah.
Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak teşekkür ederiz.